Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selamlar. Ee, bu videoyu ben sesli kaydetmiştim. Ama e, maalesef ki maalesef ki dahili ses olarak ayarlamışım. Sadece oyun sesi olarak ayarlamışım. Öyle olduğu için de mecburen hani maalesef arkaya şimdi sesi koyacağım. Yorumlayacağım hani maçı. Çünkü e, çok keyifli bir maçtı. Ben çok keyif alarak oynadım bu maçı. E, bugün yaklaşık bir altı tane Kadita maçı oynadım. altı tanesinin beşini kazandım. E, yavaş yavaş tekrardan global bir yollarında emin adımlarla ilerlemeye başladık. Yani laf ağzından bir kere çıktı. Dedim ki o zirveye, global bire Türk bayrağını dikeceğim ve bunu yapacağım. Ee, en kısa zamanda Allah nasip ederse zirvede bir Türk olacak. Ee, şimdi çok pardon, ekran dondu. Ee, şimdi şöyle, e, pik ekranında çok büyük üstünlük sağladık biz. Yani denilir yani maç pik ekranında kazanılır diye. Gerçekten öyle. Ee, biz hem ne Paquito'yu banladık ne Roger'ı banladık. Matilda'yı da bıraktık. İlk pik karşıdaydı. Adamlar Matilda aldılar ilk pikten. Biz de gittik e, Roger'la Paquito'yu kapattık direkt. Hani Meta'nın göz bebeği iki tane çar. E, sen hani Paquito'yla Roger'ı salıyorsan rakibe e, sonuçlarına da katlanacaksın <laughs> kardeşim. İşler böyle. E, şimdi güzel bir başlangıç yaptık. Direkt üç sıfır önde başladık skor olarak. E, skor olarak güzel bir başlangıç yaptık. Ben de güzel başladım. Bir tane asist aldım. Rakiplerimizi teker teker düşürdük. Bayağı keyifli oldu. E, direkt ilk başta Zarif Taş'la başlıyorum. Her zamanki gibi. Zarif Taş benim vazgeçilmez ilk itemim. Çünkü her level atladığınızda size can ve mana veriyor. Muazzam keyifli bir item. E, burada şey yapıyorum. E, birazdan Kaplumbağa fight'ı olacak. Kaplumbağa fight'ında e, dört olup full mana girmek istiyorum. Dolayısıyla base atıp mid farmına da yetişip mid farmını alıp Kaplumbağa fight'ına gideceğim. Kafamdaki düşünce bu. Bunu yapmak için base atıyorum. Bir hamleyi yaparken bir sonraki adımı düşünmek zorundasınız. Mesela ben oradaki fight'a girsem ultimi atamadan kalabilirim. W, Q, Q W attıktan sonra ultimi bazen atamıyorum manam bittiği için. Bunun önüne geçmek için attım o base'i. Mid'den de farm kaçırmadım. Freya girdi. Sana o kaplumbağayı salmam kardeşim diyerek burada gittim ben oraya, biliyorum. Burada bayağı sağlam fiske atıyorum ona doğru. Tam oturtamadım fiskiyi ama kesiyorum Freya'yı. Affetmem kardeşim. <laughs> Çok güçlüyüz. Yani hemen hemen T F'nin her yerinde çok güçlüyüz. Erken oyunu muazzam domine edebilecek piklerimiz var. Grock zaten rakibe fiske koy, yani pres koyan bir çar. Buraya oynuyoruz Roger'la. Paquito da geldi, bizi destekliyor. Zaten herkes filikalara modunda dağılıyorlar hemen. Ben bakıyorum oradan bana ekmek çıkmaz. Roger atlamasa orada, e, ormana atlamasa, Kufra'ya atlasa Kufra'yı keserdik. Ama işte onu ayarlayamadık. Tam o atladığı esnada ben Kufra'yı tuttum burada. Benedetta burada kule altı dive'lı infaz atıyor Kufra'ya. Kufra on H P falan. Ama ölmüyor. Sonradan kesiyor onu ama kendi de düşüyor.
Aynı şekilde kendi de düşüyor. Paquito altta birebir takasta Javid'i kesiyor. Gayet güzel. Ee, bu arada ben trio girdim bu maça. Benim e, sürekli beraber oynadığım Prem var. E, Roger oynuyor Çakan. Hani yakın arkadaşım oyundan. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Aynı şekilde Grok da benim Prem bu maçta. Trio girdik biz. E, Umi. Onunla da yeni yeni oynuyoruz beraber. E, şimdi mid farmını iteceğim. Burada geriye kaçıyorum direkt. Çünkü hem Khufra'nın sesini alıyorum haritadan, hem de e, Matilda'nın ultisi var. Burada Freya'yı zıplatmaya çalışıyorum. Zıplatamıyorum. Burada smite atıyor bana. Khufra'ya attım ultimi. Khufra'yı kestiriyorum. Ama maalesef Freya'ya yakalanıyorum. Freya'ya yakalandığım için de Freya kafama vuruyor. Orayı yanlış oynadım diyebilirim. Yanlış fokus attım. Yani benim orada Freya'ya fokuslamam lazımdı ama Khufra'ya oturttuk ultimizi. Yapacak bir şey yok. Neyse ki takım çok güzel. Hani çok sağlam takip ediyor T F'leri ve e, Freya'yı düşürüyor. Rakip ormancıya büyük problem yaratıyoruz biz. Zaten Kadita'nız varsa oyunda hedeflemeniz gereken iki tane şey var. Birincisi rakip ormanı sürekli düşürerek kendi ormancınızı rakip ormancının daha önüne götürmek. İkincisi e, rakip mage. Rakip mage'i hedefleyebilirsiniz. Rakip mage'i hedefleyerekten adamların range A P'si, A P'sini oyundan düşürüyorsunuz. Böylece daha rahat T F yapabiliyor takımın. Hani maçın gidişatına göre o fokusu atabilirsiniz. İki olanağı da sağlayan bir çar Kadita size. Kesinlikle ee, fokus atma konusunda çok çok başarılı bir hero. Şimdi burada pusuyorum. Freya'nın koşu yoluna zıplatıyorum ama geriye kaçıyor. Son anda refleks veriyor. O refleks verdiği için, çok güzel refleks verdiği için e, maalesef kesemiyorum ve beni kesiyorlar burada. Benim erken düşmemden ötürü burada takımım muazzam sıkıntıya giriyor. Herkes düşüyor. Jao burada triple atıyor. Maçın beşinci dakikasında şöyle bir hafif tırsmıyor değilim. Ee, buradan sohbet banını kapatıyorum. Bunu yapma sebebim size de kesinlikle tavsiye ederim. Maçta hata yaptığınız zaman e, sizi takım arkadaşlarınızın toksikleme ihtimali var. Mesela Triom, benim Triom bunu bana yapmaz. Çakan'la e, Ayaz bana bunu yapmazlar. Ama e, yanımıza gelen diğer iki kişi bunu yapma potansiyeli olabilir. Yani bilmiyorum, adamları tanımıyorum. Bunu yaparlarsa beni oyundan düşürme ihtimalleri var. Bunun önüne geçiyorum ve sohbet, sohbeti kapatıyorum direkt. Oyunuma fokuslamak istiyorum çünkü maçı kazanabileceğimi biliyorum. Kendimden eminim. Ee, size de kesinlikle tavsiye ederim. İşler iyi giderken güzel ama kötü gittiğinde sıkıntıya sokabilir takım arkadaşlarınız sizi. Burayı da oynayamıyorum güzel. Maalesef W'mu tutturamadım. Yani random skill attım. Ee, yetişemedim adamlara mesafe olarak. Grow'u feda ettik orada.
Ee, ondan sonra şimdi bakalım ne yapıyoruz? Hatırlamıyorum videoyu. Bu arada ses kaydını atamamam çok kötü oldu ya. Maçın heyecanıyla çok güzeldi. Tamam, Freya'yı yakaladık. Orada Roger'ın keseceğini biliyorum Matilda'yı. Geri çekiliyorum ben Kufra atlayacak diye. Kufra'yı yakalayamıyorum burada ama dediğim gibi ormancıyı bir kez daha düşürdük. Çok güzel oynadık. Direkt rakip Blue'ya dive'lıyor bizimkiler. Rakip Blue'yu zorluyorlar. Freya'nın ormanına dalıyoruz. Burada burayı Kufra tek başına tutmaya çalışıyor kuleyi ama tutamaz yani. Tutması çok zor. Ben darlıyorum. Grok darlıyor. Bu kuleyi burada alırız biz. Ve Kufra'yı da kestik. Tertemiz. Kili Paquito'da kaldı. Kalsın. Benim çok ihtiyacım yok kile şu dakikadan sonra. Zaten itemlerimi güzel şekilde çıktım. Yani çıkıyorum. Çıkmaya devam ediyorum. Yani rakibe tek atmak için Kadita'da öyle çok fazla bir iteme ihtiyacınız yok açıkçası. Direkt kaplumbağaya saldır diyorum ben Roger'a. Kaplumbağaya yönlendiriyorum. Çünkü zaten şu anda e, farm olarak öndeyiz. İyi durumdayız. İyi durumda olduğumuz için o kaplumbağaya gelirlerse kaplumbağa T F'sinde her türlü alırız. Hiç sıkıntı yok. Yavaş yavaş oyunu domine etmeye başlıyoruz. Hani adamlar giremiyor bile kaplumbağaya. Takımınızla doğru organize olduğunuz zaman çok güzel şeyler başarabilirsiniz. Şimdi bu sefer de sol üst kuleyi dive'lıyoruz. Ben burada yine Freya'yı yakalıyorum. Freya yok oluyor. Fiske ile Cecilion'a gidiyorum. Cecilion'u da kesiyoruz. Benedetta'da kalıyor kill. Kulemizi alıyoruz. Yani inanılmaz bir pres koyuyoruz rakibe. Bu pres gerçekten çok önemli. Eğer öne geçtiyseniz rakibin kafasına vurmaya devam etmeniz lazım. Üstünlüğü bir saniye olsun e, vermemeniz lazım. O mesela Kaplumbağa fight'ında gördüğünüz bir tane hatada herkes düştü. Yani maçın gidişatı bir anda değişebilir. Sonuçta burası Mistik Zafer Ligi. Her an her şey olabilir burada. Hiçbir zaman e, rahatlamayacaksınız. Hiçbir zaman salmayacaksınız. Rakibinizle dalga geçmeyeceksiniz. Çünkü acı tecrübeler elde edersiniz. Hiçbir zaman rakibini küçümsemeyeceksin. Burada. Çok güzel. Burada çok o iyi. Beni tam Freya'nın içine attı Kufra sağ olsun. Çok güzel hasar verdim. Freya'yı zıplattım burada. Q'mu da oturtuyorum. Adam yaklaşık on H P ama yanmaya ölmüyor. Ölmüyor yani. Oradan çıktı. Ya benim için inanılmaz moral bozucu bir şey Freya'nın oradan o canla kaçması. Çok rahatsız edici bir şey. Nefret ediyorum insanlar böyle on H P kaçtığı zaman. Neyse, sıkıntı yok diyoruz burada. Oyunumuza fokuslamaya devam ediyoruz. on level oluyorum. Kader saatini de tamamladım. Burada bakıyorum, diyorum ki ben iyi durumdayım. Benim artık esaret almam lazım. Çünkü rakipte Freya var. Can çalacak T F'nin ortasında. O adamın can çalmasını istemiyorum. Free'den de redimi alıyorum. Burada benim kucağıma oturuyorlar. Direkt patlatıyorum ultiyi. Kufra'yı kesiyorum. Skill'imin dönüşüne Jawhead de düşüyor. Buradan muazzam kaçıyorum. Muazzam kaçıyorum. Roger beni çok güzel görüyor. Kardeşim benim. <laughs> Hemen buradan topuk. Altımda da redle base atmak çok keyifli. Gerçekten. Red'imizi çekiyoruz altımıza, base'imize gidiyoruz. Canımızı doldurup yeni maceralara akacağız şimdi yavaş yavaş. <laughs> Sanırsam bir de rakip Blue'yu da aldım ben burada. Hyper Carry Kadita. Hadi bakayım kardeşim. Ee, şimdi dakika dokuz buçuk. Oyunu domine etmiş durumdayız. Tamamen üstünlük bizde. Harita hakimiyeti bizde. Sağ taraftan iki kule aldık. Sol taraftan bir kule aldık. Blue'yu bana salıyor takımım. Sağ olsun. Kardeşim teşekkür ederim. Şimdi buraya gireceğiz biz. Ben yine burada Kufra'yı, Kufra'yı yakalıyorum. Patlıyorum son saniyede. Jav'ın ultisini de alıyorum üstüme. Pasifimden ötürü canımı fullüyorum. Freya'yı bir daha zıplatıyorum. Q'mu da atacağım ona. Atamadım. elli sekiz H P. Freya'yı görüyorsunuz değil mi? Ne kadar şanslı. elli sekiz H P ile çıkıyor yine. Yanmaya öleceğim. Üfle. <laughs> Üfle kardeşim. Yanmaya öldük burada. Yapacak bir şey yok. Hani bazen önüne geçemiyorsunuz. Hani heal'ımı da basmıştım ama yemedi. Gayet iyi durumdayız. üç üç on bir oynuyoruz. Çok fazla asistimiz var. Kill alamıyoruz ama rakibe yeterli hasarı veriyoruz. Kafalarına vuruyoruz yani. Hiç sıkıntı yok. Ee, şimdi Kufra çok önde yakalanıyor. Kufra'yı kesiyoruz. Kufra'nın arkası yok mesela. Arkası yokken yanlış T F yapıyor burada. Hani dört versus iki atamazsın Kufra'yla kardeşim. Arkanda Matilda olsa ne olur? Yetişmeye çalışıyorum oraya. Yoldayım dedim takımıma. Devam edin diyorum yani. Durmayın kanka. Buraya geliyorum. Muazzam şekilde yakalıyorum. Stun yedim, patlayamadım ama Frey'i kesiyorum burada. Burada Jav'ı da kesiyoruz galiba. Tam emin değilim. Aynen Jav'ı da kesiyoruz. Auto skill atıyorum ben burada Jav şeye doğru, Javhead'e doğru. Öldüğü için ben skill atmadan <laughs> skill'i sol tarafa attı benim çar. Yüzümün baktığı yere attı. Burada Roger takır takır toplamaya başlıyor rakibe. Sanırım burada bir base atmam lazım benim. Heh, aynen ben burada fiske atıyorum. Çünkü fiske atmazsam o Matilda beni yakalarsa, kitlerse ultisini direkt kesecek. Hiç şansım yok yani. Direkt kesecek. Fiskeyi atıp menzilinden çıkıyorum ki hani canımı manamı doldurayım, tekrardan e, T F'de bulunayım. E, şimdi şöyle bir şey yapıyorum ben. Galiba Ayaz önerdim. Ayaz önerme sebebim aynen. Ayaz önerdim. Ayaz önerme sebebim şu. E, birincisi Freya. Freya'nın saldırı hızı var. Cayır cayır vuruyor sizin dibinize girdiği zaman. Ayaz çıktığınız zaman rakibin saldırı hızını yüzde otuz yavaşlatıyorsunuz. Bu birincisi. İkincisi çok güzel bir fiziksel savunma veriyor. Artı yetmiş fiziksel savunma veriyor. Bu çok ciddi bir rakam. Baktığınız zaman diğer savunma itemlerine neredeyse bu kadar çok savunma veren yok.
Üçüncü olarak da benim için aslında çok önemli bir faktör bu. Mana veriyor size. Burada burada Javid'i mükemmel yakalıyoruz. Mana veriyor ekstradan. Ee, bende Yıldırım Cop'u var. Yıldırım Cop'u e, sizin mananızla beraber tetikleniyor. Rakibe verdiği hasar artıyor. Maksimum bin olmak şartıyla e, üç tane düşman kahramana, çevrede bulunan üç tane düşman kahramana maksimum bin olmak şartıyla hasar veriyor. Bu muazzam bir rakam. Onun için ekstra verdiği beş yüz manadan da faydalanarak Yıldırım Cop'umun verdiği hasarı tetikliyorum. Ekstradan arttırıyorum. Mükemmel bir kombinasyon oluyor. Hem tanklaşıyoruz, hem tanklaşıyoruz, hem de hasarımızı arttırmış oluyoruz çıktığımız bir tane defansif itemle. Bu şekilde bir kompozisyon düşünüyorum o maçta. Gayet de güzel oluyor. Ee, şimdi Lord aldık. Büyük Lord. Ee, rakibin iki tane seçeneği var. Bir, geriye kapanacaklar. Lord'u karşılayacaklar. Cecilion'ları var. İkincisi, önden bizden birilerini düşürmeye çalışacaklar ki Lord'u rahat tutabilsinler. Çok açılıyorlar. Öne çıkıyorlar. Grock'un duvarına yakalıyor. Burada Javed'in fiskesini alıyoruz. Benim ultimi alıyorlar. Ben takımı supportluyorum. Q ve W'mla supportluyorum. Hiç sıkıntı yok. Ultim olmasa da muazzam bir support aynı zamanda Kadita. Rakibi T F'nin ortasında bir zıplatıyorsunuz. Direkt kafasına vuruyorsunuz. Roger yine bildiğimiz gibi <laughs> kardeşim. <laughs> Bu arada çok güzel yakalıyorum ve şu canla, şu canla buradan çıkıyorum. Başka da bir şey demiyorum kardeşim ben. İnanılmaz güzel oynadık orayı. Gerçekten çok güzel oynadık. Fiskeyle gittim. Cecilion'u yakaladım Q ile. Tek sıkıntı Roger düştü. Düşmeseydi güzeldi. Ee, devam ediyorum. Burada bitiririz diye düşünüyoruz. Fokusluyoruz. Lord da vuruyor. Biz de vuruyoruz. Ve maçı kazanıyoruz. Full domination. Yani rakibi tamamen domine ettik burada. Hiç şansları yoktu. Çok keyifli bir maçtı. Çok üzgünüm. Sesimi kaydetmemişim maçı. O yüzden üstüne kaydettim sesimi şu anda. Tekrardan hani ses kaydı alıyorum. Keşke o maçın atmosferindeki ses kaydımı yaşayabilseydiniz. Gayet keyifliydi çünkü. Ben acayip keyif aldım maçtan. Bir de şöyle bir şey var, hani sahaya çıkarken böyle kazanacağından emin bir şekilde çıkmak çok güzel. Ee, takım arkadaşlarımıza burada like atıyoruz. Herkes çok güzel oynadı ama rakibe de like atıyoruz. Bunu unutmuyoruz. Şöyle bir şey var. Ee, burada birçok insan bunu unutuyor. Ee, sportmenlik her zaman en iyisidir. Çıkıp maçtan birilerine sövmek, insanları negatiflemek, kötülemek çok kolay. Ee, ama önemli olan sportmen olabilmek. Ee, tebrik edebilmek. Saygı her şeyden önce geliyor. Bugün sizin insanlara olan tavrınız, yarın başkalarının size olan tavrı olacak. Siz duruşunuzu kaybetmeyin, insanlara sövmeyin, insanlara küfür etmeyin. Ellerini sıkın ve başınız dik bir şekilde sahadan ayrılın, maçtan ayrılın. Bu gerçekten çok önemli. Ee, ne ekerseniz onu biçersiniz. Ee, bu şekilde e, söyleyeceklerim bu kadar. Burada bir hasarımı göstereceğim size. Ee, onu bekliyorum. Hasarımı göstermiştim burada bir.
Gel oğlum. Bu arada e, yavaş yavaş kanalımı büyütüyorum. E, yavaş yavaş bir yerlere gelecek Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş büyüyor. Sizden bir ricam var. E, abone olmanız kanalıma. Abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Videolarımın çoğunu e, abone olmayan kullanıcılar da izliyor. Onlar kanalıma abone olurlarsa bana çok büyük bir destek olmuş olurlar. Hani gerçekten moral motivasyon oluyor. Keyifli. Güzel bir şey benim için. Önem verdiğim bir şey. Bir de eğer beğendiyseniz videoya like atın lütfen. Ee, burada hasarımıza bakıyoruz. yüzde otuz üç hasar vermişiz. Çok ciddi bir hasarımız var. seksen yedi K yaklaşık hani on dört dakika içerisinde seksen yedi K hasar vermişiz. Neredeyse yüz K, bu muazzam bir rakam. Güzel bir kompozisyon yaptık. Güzel, keyifli bir maçtı. Ee, umarım siz de keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir sonraki videolarda da inşallah görüşürüz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.